Yani hayal kurmak güzel çünkü ya ne bileyim şimdi babam bana arabayı verse ben gitsem takılsam, cebime bir de 100 lira para ateşlese. Lan baba.
Al hayal bu işte. Al hayal.
Bir dur ya. Video çekiyoruz şurada.
Ya kurban olayım, tamam güzel eyvallah. Böyle anlık mutlulukları falan yaşıyorsun da. Ama sürekli elinde patlaması çok can sıkıcı bir olay. Allah'ım bir şunu yapsam. O zaman ne olur şöyle olsun. Kısacası hayaller Everest, hayatlar Konya Ovası.
Yani akarı yok, kokarı yok. Yapıyor. Daha en önemlisi beleş. Bence çok yeterli sebepler.
Hayal kurmak tabii ki güzeldir. Şimdi bir şampanya hayal edin. Evet, bunun gibi. Sonra elma suyu olduğunu hayal edin. Hayal kurmak güzeldir. Hayal edin.
Çünküsü yok işte, bir şeyde de neden aramayın. Güzel. Başka hiçbir sebebi yok. Güzel olduğu için de güldürüyor, mutlu ediyor. Hatta bazen o kadar mutlu ediyor ki gerçekleştiğinde bile o kadar mutlu olmuyorsun. Güzel olan şeylerde sebep aramayalım bence.
Hayal kurmak güzeldir. Çünkü sen hayalinde her şey olmasını istediğin gibidir. Orada mutlusundur. Hayal dünyanda. Geçici de olsa mutlu olursun. Daha bir umutla bakarsın hayata. Hayal kurmaktan vazgeçmeyin.
Sen hiç bilmediğin bir şehre gidersen elinde harita olmadan bir yere gidebilir misin? Ulaşmak istediğin yeri bulabilir misin? Bulamazsın. Hayaller de insanın yaşamak istediği, tatmak istediği, hiç bilmediği bir hayatın haritasıdır abi. Sen hayal kurmazsan o dünyaya hiçbir zaman ulaşamazsın. O yüzden de herkesin ömür boyu bir haritası olmak zorunda.
Yani hayal kurmak güzeldir çünkü siz o kadarsınız. Yani insanoğlunun şu anda veya gelecekte istediği her şey onların hayalleridir. Ve onlar için yaşarlar, onlara muhtaçlardır. Onları planlama aşamasında da keyif alırlar. Ama önemli olan bu kurgulara ulaşmak için emek harcamaktır. Yani planlarken böyleyse ulaşınca
Aynen güzeldir aynen.
Hayal kurmak güzeldir. Çünkü gözlerini kapattığın anda istediğin yerde olabiliyorsun. Hiçbir zaman gerçek olamayacak şeyleri beyninde canlandırabiliyorsun. Hayal kurmayan insan yaşamıyordur bence. Hayallerle yaşamak <laughs> lazım bazen.
Hayal kurmak güzeldir çünkü insanlığın gelişmesini sağlar. Bugün hayatımızı kolaylaştıran, güzelleştiren her ne var ise başlangıçta birisinin hayaliyle başlamıştır. Hayalin bir diğer faydası da psikolojimizi düzende tutmamıza yardımcı olur.
Evet, hayal kurmak güzel çünkü orada her şey yolunda gidiyor. Her şeyi kendin planlayıp olumlu düşünebildiğin için. Bir gün gerçekleşeceğine inandığın için.
Ben hayal kurmanın güzel olmadığı kanaatine vardım. Net, kurmayın. Daha doğrusu birileriyle hayal kurmanın kötü olduğuna karar verdim. Yoksa hedefleriniz için hayal kurmanız gerek ama başkalarıyla kurarsanız hayal kırıklığını en had safhada yaşıyorsunuz. Benden bir tavsiye.
Hayal kurmak güzeldir çünkü bir tek orada her şey yolunda gidiyor.
Hayal kurmak güzeldir çünkü platonik aşıkların partneriyle bir arada olduğu tek yerdir. Ve bedavadır. Ve hiç kimseye zarar vermezsin. Hayal kur, hayalden zarar gelmez. Asıl zarar her şeyini dünyaya bağlayan insanlardan gelir.
Hayal kurmak güzeldir çünkü yani bu bayan bu şekil giyinir, yani bu bu şekil giyinir. Kimse kimsenin hayatına karışamaz. Yani kurban olduğum Cenab-ı Rabbil Aleminden gelmiştir. Lakin ki öyle değildir. Şenskinden.
Çünkü hayal kurmak uçsuz bucaksız bir şey. İstersen şu an kendi dünyanın öbür ucunda bile hayal edebilirsin. Sonuçta sana karışan kimse yok. Sonu yok, zararı yok ve en güzeli de mutlu ediyor. O yüzden çok güzel.
Hayal kurmak güzeldir çünkü insanlar kendilerini orada mutlu hissediyor. Bütün yaşamak istediklerini hayalinde yaşıyorsun zaten. Hayalinde zenginsin, evin var, araban var, bazen evleniyorsun, çocukların var. Bütün her şey orada güzel. İnşallah hayallerimiz hep temiz kalır.
Kurmak güzel çünkü hiçbir şeyin farkında değilsin. Dış dünyayı unutuyorsun böyle. Mutlusun ya, huzurlusun sadece. O kadar. Hayal kurmak güzel. Kurmaya devam.
Çünkü insan hayal kurabildiği sürece insandır. İnsanı yaşatır. İnsanı hayatın monotonluğuna isyan etmekten kurtarır. Her sabah uyandığında o güne yeni bir umutlarla başlamana sebep. Hayal kurdukça mutlu oluyor insan. Hayal ve umut dolu günler.
Evet, gerçekten hayal kurmak güzeldir. Çünkü insanı hayatta tutan tek bir şey var, o da hayal kurmak. Ama en kötü yanı o kurmuş olduğun hayale bağlı bir şekilde yaşamak. Kendini ona kaptırırsan düşüşün çok kötü olur.
Açıkçası benim yaşam kaynağım hayaller. Hayallerimi gerçekleştirmek için yaşıyorum. Gerçeklerin acı olduğu zamanlar hayallerle hayatınızı tatlandırabilirsiniz. Hayallerimiz hayal dünyamızın en gerçek hikayeleridir.